Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist100 Endeksi günü 1.14 düşüşle 111.68 puan düşüşle arkadaşlar 9665 puandan kapattı. İşlem hacmi 73.2 milyar Türk lirası oldu. Evet, 0.30 gerileme ile başlayan endeks bugün negatifteydi hep. Uzmanlar, analistler 9700-9600 puanın destek. Yani zaten 9665'te şu anda. 10.050 ve 10.200 puanların ise direnç konumunda olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Son iki günkü geçen haftaki düşüşten sonra düşüş devam ediyor. Saat 16.04'te CV Enerji Mühendisliği Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini duyurdu bizlere. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. 2024 yılının ikinci çeyrek hasılatına %12 olumlu etkide bulunması beklenen yurt içinde bir müşteriye arazi tipi güneş enerji santrali kurulumu için arkadaşlar 447 milyon 333 bin 751 Türk Lirası değerinde bir sözleşme imzalanmış. Evet, CV Enerji sıkça bu anlaşmaları yapıyor. Bakalım bugünkü durumuna, şirketin şüphesiz ki karlılığına ve cirosuna olumlu katkıda bulunması beklenen bir anlaşma. Endekste paralel bir şekilde hisse bugün 1.08 negatifmiş arkadaşlar. Negatif tamamlamış günü, ancak bu kap bildirisi geldiği anda %74.60'dan tamamlıyor günü arkadaşlar. Baktığınız zaman 174.10'daymış bu kap bildirisi geldiğinde ve 181'e fırlamış bir anda. Kap'ın yani bu iş anlaşmasına oldukça olumlu yansıması olmuş fakat sonra tekrar satış gelmiş, el değiştirmiş hisseler ve 174 lira 60 kuruştan %1.08 negatif tamamlamış günü. Baktığınız zaman diğer enerji şirketlerine göre daha az kayıp var. Yani Smart'tan, Alfa Solar'dan, Europower'dan, onlardan daha az bir kayıp yaşamış CV Enerji. 447 milyonda arkadaşlar iyi bir iş anlaşması. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınızı, beğenilerinize destek olmaya devam ediniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar hepinize.